Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hot Wheels'ın çok özel serilerini inceleyeceğiz. Hot Wheels'ın yüzde yüz serisi dediğimiz display case içerisinde olan premium arabalarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sesim bomba gibi, bakmayın aslında biraz rahatsızım. Boğazlarım kötü ama kendimi enerjili hissediyorum. Kendimi yüzde yüz hissediyorum arkadaşlar. Evet, hemen videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, bunlar tamamen kolektör setleri. Tamamen koleksiyonculara hitap eden Hot Wheels'ın nereden baksanız bundan yirmi sene önceki serileri. Bakalım bu kaç yılına ait? bin dokuz yüz doksan yedi diyor. Yani hesabını siz yapın. Display case içerisinde gördüğünüz gibi şöyle, yani plexili kutu ve dioramalı. Bu bir Amerikan aracı taşıyan bir set. El Woody Custom Cars yazıyor şurada. Şurada Hot Wheels'ın logosu var. Buradan Musa Özçiçek'e selamlarımı iletiyorum. Kendisi bunların koyu bir koleksiyoncusudur. Bakın arkasında da tarihçesi falan yazıyor herhalde. Altı böyle bu şekilde. Bunların hiçbiri Türkiye'ye gelmedi. Koleksiyon değeri yüksek olan arabalardır. Yani günümüzdeki o Mercedesler, Supra'lar falan, yani bunların yanından geçemez arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Önce bunu incelemeyeceğiz. Önce şunu inceleyelim. Bakın burada Chevrolet'ler var. elli beş, elli altı ve elli yedi Chevrolet. Bunlarda kaput açılıyor. Alt üst metal ve kauçuk tekerlek. Bakın yüzde yüz olduğunun işareti şurada var. yüzde yüz Hot Wheels yazılı. Zaten şöyle bir kutu içerisinde görüyorsanız bunu bilin ki yüzde yüz serisi. Bu üçlüsü, mesela bunun dörtlüsü de oluyor. Ee, bu böyle bu şekilde ikili. Bunların teklileri de var. Şu an örnekleri e, yakınımda değil maalesef ama var yani. Onları da inceleyeceğiz. O videolarda anlatırım. Tekli var, ikili var, üçlü var, dörtlü var. Bunlar böyle diorama şeklinde. Şimdi günümüzdeki dioramalı setlere bakarsak da örnek olarak şunu göstereceğim size. Sanki günümüzün yüzde yüz serisi gibi düşünün. Aslında öyle değil de. Sonuçta bu plexi değil, plastik. Bunu örnek olarak gösteriyorum. Yani güncel olan yüzde yüz bunlar desek, işte bunlar da eski olanları. Tabii en kalitelisi. Bu plexi. Evet, bunu çıkartacağız ama çıkartmadan önce bir bakalım kutusuna. Neler yazıyor, neler yazmıyor. Yine şurada bir hikaye anlatmışlar. Bakın burada da arabalar var. Bakın yanları böyle, altı böyle bu şekilde. Bakın bu da iki bin yılına ait bu arada. Şurada gösteriyor.
Buralardan da açacağız tabii ki. Ya da şöyle yaparız. O bakın içinden şöyle kağıtlar falan çıktı. Bunlar neyin nesiymiş? Bu arada bu serileri de ilk defa inceliyorum. Burada ölçekler falan bir şeyler sormuşlar. Artık ne işe yarıyor? Çözemedim. Evet. Display case'imizi de çıkartalım. Oo, bunlar çok güzel ya. Arkadaşlar bu arada bu benim değil. Sevdiğim bir abime ait. İncelemem için verdi bana. Hepsi birbirinden güzel ya. Alttan vidayla sökmek istiyorum. Hepsini alttan tornavidayla söktüm arkadaşlar. Şimdi yakınlaşıp detaylarına birlikte bakalım. İlk araba bin dokuz yüz elli beş Chevy. Bakın kaput açılıyor ve motor detaylarına bakıyoruz. Yani bundan yirmi sene önceki arabalardaki detaylara bakın arkadaşlar. Hotwheels istediği zaman bu işi yapıyor. Hot Wheels'ın bu yüzde yüz serileri gerçekten zirve. Yani Hot Wheels'ın en iyileri. Bakın arabanın yanı böyle bu şekilde. Araba mavi ve beyaz renk. Arka farlar boya, plakalık boş bırakılmış. Öndeki ızgara detayı yapılmış. Tabii ki ön farlar da boya. Cam değil. Yan aynası yok. Arabanın içi beyaz. Direksiyonuna kadar beyaz yapılmış. Alt üst metal. Bakın tekerlekler kauçuk ve gayet güzel gidiyor. Lastikleri ince ve o kadar detaylı ki altına bakın. Şurada stepnesi de var. İki tane egzoz çıkışı var şurada. Egzoz borusu falan. Yani gayet detaylı yapılmış. Sanki tekerlekler de sağa sola dönecek gibi duruyor. Buna güzel bir custom çalışması yapılabilir. Bu işi Jakartalılar, Endonezyalılar çok güzel yapıyor. Lastikleri bisiklet lastiği gibi incecik ama lastik izi falan da var. Jantları falan da gayet güzel. Yani şu detayın olması on numaraya. Green Knight gibi. Serinin ikinci arabası elli altı Chevrolet. Bu Flames dekalli, yani alevli. Arabanın iç döşemesi kırmızı renk, patlatmışlar içine. Tavanı ve arka tarafı, yani şu kısım bagaj kısmı siyah. Kaput kısmı alevli ve bakın şurada bir motor çıkıyor. Ve açıp bakalım şöyle detaylarına. Motor detayını görüyoruz. Kapattığımızda yine o motor görünüyor arkadaşlar. Izgara detayları yapılmış. Farlar boya. Bakın araba basık duruyor. Lowrider gibi. Arkasında plakalık var. Arka farlar da boya. Tabii ki cam değil. O kadar da detay beklemiyorum tabii ki. Tek eksiği yan aynaları yok. Arabanın şu pencere çerçeveleri gri renk gördüğünüz gibi.
Lastikler, jantlar falan gayet güzel ya. Bakın bunun altı da böyle. Arka lastikler daha kalın. Yani altı sanki üstünden falan daha detaylı, yani şu görüntüsünden oldukça detaylı yapmışlar. Alt üst metal ve kauçuk tekerlek. Arabanın alev dekallerine bakalım. Alevlerin şu dış çizgisi, yani line denilen çizgiler mavi renk. Geri kalan kısım sarı. Öne doğru beyazlaşıyor. Aynı alev dekalleri burada da var. Direksiyon solda gördüğünüz gibi. Yani zirve bir arabaya. Ne diyeyim ki yani ben şimdi buna. Ve bu da elli yedi Chevrolet. Bu station arkadaşlar. Araba kırmızı beyaz. Tavanı beyaz. Kendisi kırmızı renk. Kaputu açıp motor detayına bakalım. Bakın gri renk bir motor var. Oldukça da detaylı. Arabanın ızgarası da gayet detaylı. Ön farlar boya. Yine yan ayna yok. Bakın arabanın iç döşemesi beyaz ama direksiyonu kırmızı renk. Direksiyonu patlatmışlar. Arabanın torpido kısmı da kırmızı renk. Şuradan şöyle gri bir çizgi geçiyor. Oo, bakın arkası da gayet detaylı. Arka farlar da boya. Plakalık boş bırakılmış. Altı oldukça detaylı. Lastikleri bunun da ince ve lastik izi var. Bakın burada da arabanın ismi yazıyor. elli yedi Chevy Nomad. Vay Nomadsız seni. Yani mükemmel detayları var ya. Ne diyeyim yani. Bayıldım ya ben buna. Alt üst metal ve kauçuk tekerlek. Bu biraz yalpalıyor. Nedense. Arka lastikte bir sıkıntı var. Yılların verdiği yorgunluk. Evet. Şimdi bunları şöyle koyalım. Evet, bu da diğer setimiz. Bir taşıyıcısı var. Ve yeşil bir station wagon araba var. Muhtemelen bu da Chevy herhalde ya. Çözemedim de ben bunu. Şimdi ne olduğunu anlarız. Hemen çıkartalım. Şunun diorama olayı çok güzel ya. Bakın bunun içinde de var bir şeyler. Elwoody yazılı. Şöyle. Bakın bunda da var. Böyle bir broşür var işte burada. Kutusuna bir bakalım. Bakın şöyle garajın içerisinde klasik Amerikan arabaları var. Bunu böyle koyalım. Evet. Bakın şurada ne yazıyor? Collector Display Case.
Evet, bunu da çıkartacağız. Yani o dönemin Team Transport'u diyebiliriz buna. Şöyle bırakalım. Üf. Harbiden üf yani arkadaşlar. Şimdi bunu da şuradan çıkartalım. Yani şahane bir şey ya. Oo, bakın burada bir sörf tahtası var. Taşıyıcı metal, sadece şurası plastik. Şu Elwood yazan yer. Şöyle önden bir bakalım. Şu ızgara detayı falan çok değişik. Bakın şuradan bir çerçeve iniyor. Önü ikiye bölüyor. Şu yanda bacaları var. Ön farlar boya. Arka lastikler tabii ki ön lastiklerden kalın. Lastik izi var. Bakın altında dingili falan görünüyor. Şu arkası oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum ama şunu çıkarttığımız zaman göreceğiz arkadaşlar. Oo, bakın. Burası böyle hareket ediyor. Bakın yukarı aşağı kalkıyor. Vay be. Bu özelliği de yapmışlar. Böyle su yeşili gibi bir rengi var. Bakın bu arada kaputu da açtım. Yani tam açılmıyor. Anca bu kadar açıldı. Şu ızgara detayı çok iyi. Ön farlar boya. Şurası plastik. Alt metal, üst metal. Tekerlekler kauçuk. Arka tekerlekler böyle içe doğru gömük. Bakın sörf tahtası var. O da plastik. Arkası bu şekilde ve şurada plakalık var. Gördüğünüz gibi şurası boş bırakılmış plakalık detayı. Şu farlar bayağı bir komik duruyor. Mermi ucu gibi. <laughs> Daha doğrusu füze ucu gibi. Kırmızı renk. Camları da oldukça ince. Şu arka taraf. Şurada cam yok. Kapı kolu da göremedim. Yan aynası da yok. İç döşemesi sarı renk. Yani ilginç bir araba. Arabayı tam tanımlayamadım. Yani Nomad'a da benzemiş. Değişik bir araba işte arkadaşlar. Şuna bakalım. Bunun altında ne yazıyor? Bunda da Mattel yazıyor. Bu arada şurada otuz sekiz Ford Coe yazıyor. Yani enteresan bir araba. Şuraya koyduğunuz zaman bakın böyle duruyor.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videodaki favori arabanız hangisi? Yoruma yazarsanız yorum altında da bu konuyla ilgili sohbet edebiliriz. Benim en beğendiğim aslında şu oldu. Siyah olan, yani elli altı Chevrolet. Şu kamyonu beğendim. Yani kamyonu açmasak arkası havaya kalkıyor mu, iniyor mu, hareket ediyor mu, etmiyor mu bunları görmeyecektik. Ben o yüzden diyorum kutuları açın, arabanın özelliklerini görmüş olun arkadaşlar. He, açmıyorsanız da kanalıma abone olun. Ben açıyorum sizler yerine. Burada detaylarını görmüş olursunuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.